Karlı bir akşamda Ankara'da. Son kez el ele yürümüştük. Bitmesin istediğimiz yola. Kısacık beraberliğimizin bütün anlarını sığdırmıştık. Yazarsın bana demiştin. Ben de yazarım sana sık sık. Ağlıyordum. Sen görmeyesin diye kaldırmıyordum başımı. Elimi daha sıkı tuttun. Anlıyordum. Bu ayrılığa dayanmıyordu kalbim ettiğin çiçek adlarını unutma dedim. Kelebekleri kitap arasında kurutma. Sık sık fotoğraf çektir. Yolla bana. Kitaplarım sana emanet. İncitme kimseyi. Kim büyütme kalbinde. Beni bekle. Yol bitti. Gidiyordun artık. Gittin. Sokakta gördüklerimi, filmlerdeki aktörleri sen sandım bir süre. Kim büyütmedim kalbimde söz vermiştim sana diye. Kitaplarını okudum. Kelebeklerine dokunmadım. Öğrendiğim çiçek adlarını yenilerine ekledim. En çok fesleğini, çoban heybesini, akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözlediğim, sevdiğim ilk adam. Nasıl olsa bulacaktır diye her görüşümde aynı sesle seslendim. Uçak, babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Bir bizden seni nasıl özledim. Kar yağıyor şimdi. 30 yaşım bitti. Kitaplarım bende. Kelebekler gibi kar Kendi yolumda yürürken hiç unutmadım o cümleyi. Selamını aldım babacığım. Kim büyütmedim kalbimde. Küçük kızının gözleri hala senin çiçeklerinde. Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.